Hmm. Hmm. Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Ben bugün çok iyiyim. Sevcan'ın yanına gidip Pet Shop'tan hayvan alacağız. Sevcan! Sevcan!
Efendim Pepe?
Sevcan, hani bana demiştin ya Pet Shop'a gidip köpek satın alacağız diye. Bugün gidelim mi?
Evet Pepeciğim. Ama yanlış hatırlıyorsun. Pet Shop'tan değil, hayvan barınağına gidip oradan hayvan sahiplenecektik. Unuttun mu?
Ya ne fark ediyor ki ya? Ha Pet Shop, ha hayvan barınağı.
Tabii ki Pet Shop'tan da alabiliriz ama biz hayvan barınağından alalım Pepe. Çünkü oradaki hayvanların daha çok ilgiye ihtiyacı var.
Tamam o zaman, senin dediğin gibi olsun. Hadi gidelim. Aa, ne kadar güzel hayvanlar bunlar. Bak Sevcan.
Evet Pepeciğim, ne kadar güzel hayvanlar değil mi? Baksana şuna. Ay tatlım benim ya.
Evet, hepsi çok tatlı Sevcan. Hangisini alsam ki? Cici köpek, cici köpek. Ay bu çok tatlı bir kedişmiş. Şuna bakın ne kadar tatlı. Aa, bu köpek de çok tatlı.
Evet Pepeciğim, hepsi çok tatlı. Bakar mısın bunlara? Ama bizim sadece bir tane sahiplenmemiz gerekiyor. Keşke hepsini alabilsek ama bir tanesine bakabiliriz.
Of, bu çok zor bir seçim. Hangisini sahipleneceğim bilemiyorum. Hmm. Hmm. Hepsi de bana çok tatlı bakıyor. Sevcan, ben karar veremedim. Bana yardımcı olur musun? Hangisini sahiplenelim?
Evet Pepeciğim, gerçekten haklısın. Çok zor bir seçim. Ama bir bakalım. Ben bu köpeği daha çok sevdim sanki. Çok akıllı bir şeye benziyor, baksanıza.
Tamam o zaman Sevcan. Evet, çok tatlı bir köpek. Cici köpek.
Ay, o da beni sevdi galiba.
Çok büyük bir sorumluluk aldın. Artık bu köpüşün sorumluluğu sende. Onunla sen ilgileneceksin. Yemeğini sen vereceksin, suyunu sen vereceksin, onu dolaştıracaksın. Onun ihtiyaçları var, unutma. Siz de hayvan sahibi olabilirsiniz. Ama unutmayın, onlar bir oyuncak değil. Onlar da bir canlı. Onların da ilgiye ihtiyacı var. Görüşürüz.
Sahiplendiğiniz hayvanları çok sevin. Görüşürüz.